Barış'la şu an Goa'dayız. Kruvasan aldık.
Evet. Ve kruvasan üzerine çikolata dökeceğiz. Başlayayım mı?
Başla.
Tamam. Bu kadar.
Tamam. Şimdi tadına bakacak mısın Barış?
Kesebilir misin?
Tamam, keselim. Oo, çok güzel kestin. Sana yardımcı olayım. Hı hı. Evet. Sonra buradan yiyebilirsin. Bak şöyle. Ha, oradan mı bakacaksın?
Ay, buradan. Alıyorum şu an. Al.
Nasıl tadı?
Ye.
Çıtır çıtır mı? Güzel mi?